Tüm hanımefendiyi ve aileyi yalnız bırakmadınız. Hem ben kendi adıma hem de aile adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Tekrardan başınız sağ olsun.
Nilperi Şahinkaya annesinin vefatıyla sarsıldı. Ünlü oyuncunun annesi Meltem Vural kanser nedeniyle yaşamını yitirdi. Nilperi Şahinkaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla annesinin vefatını duyurdu. Oyuncu paylaşımında şunları yazdı: "Canım annemle verdiğimiz kanser mücadelesini bugün kaybettik. Benim neşeli, içi içine sığmayan minik kelebeğim. Sensiz nasıl devam edeceğim, hayatın anlamı nasıl olacak bilmiyorum. Sen benim her şeyimsin. Çok şükür ki senin kızın olarak dünyaya geldim. Hayatta en şanslı olduğum konu hep sen oldun. Seni canımdan çok seviyorum, anneciğim."